Adalar sahilinde bekliyorum.
Yaklaşık bir yıl önce Konya'daki bir süt toplama merkezinde çekilerek sosyal medyadan paylaşılan bu görüntü büyük tepkilere neden olmuştu. Görüntüler üzerine iş yeri mühürlenmiş, iş akdi sonlandırılan Emre S. ve görüntüyü kaydeden Uğur T. bir süre tutuklu kalmıştı. Konya beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuksuz yargılanan sanık Uğur T. ile taraf avukatları katıldı. Yaşananlara tanık olan bir işçi daha dinlendi. Tanık ifadesinde temizlik kazanı içerisine beş litre kadar süt artığı ve sıcak su koyduklarını gördüm, gerisini bilmiyorum. Ancak biz onun içerisine temizlik yapmak için su ve dezenfektan koyuyoruz. İşimiz bitince de döküyoruz. Herhangi bir şekilde süt tankerlerine içerisine koyma gibi ya da başka bir yerde kullanma gibi bir durum yok, dedi. Duruşmada tutuksuz yargılanan Uğur T ise beraatini talep etti. Mahkeme heyeti duruşmayı ileri bir tarihe erteledi.